Ay. Bütün gece hiç uyumadım vallahi. Yani bir ara böyle sabaha karşı dalmışım. Babacığım girdi rüyama. Ay bir kızdı, bir kızdı bize. Çok fena oldum, inanır mısın?
Belli. Betin benzin solmuş.
Sonra eline ne geçirdiyse attı mı kafama? Ben bu yana eğiliyorum, İş hukuku kitabı buradan geçiyor. Bu yana eğiliyorum, iktisat kitabı burada. Vallahi kalın kalın kitaplardan kaçmak için bir sağa bir sola kendimi atıp durdum.
Ayol rüyanda bile kitap görüyorsun Leyla, farkında mısın? Hiç olmazsa bizi kurtaracak bir şey görseydin.
Gördüm, gördüm Firuze, gördüm.
Ne gördün? Babacığımın küp küp altınları mı varmış yalının altında?
Yok. O yok belki ama. Bak işte bu var.
Ne o?
Babamızın telefon defteri. İçinde bütün arkadaşlarının telefon numarası var. Böyle onları arayacağız, yardım isteyeceğiz onlardan, tamam mı?
Başına güneş mi geçti Leyla? Ayol babam öleli yirmi sene oldu. Babamın arkadaşları mı kalır? Adamları mezarından mı çıkartacaksın?
Onlardan değil ki canım. Çocuklarından isteyeceğiz tabii.
Hadi çayını içsen çayını. Beynin susuz kaldı yine senin. Çocuklarından isteyecekmişiz.
Ah, Hayri Uzun. Ah, bunun bir oğlu vardı, sana çok hayrandı, hatırlıyor musun?
Ayol hangisi hayran değildi ki tatlım? Hepsinin dili bir karış dışarıda peşimden koşturuyordu. Kim bilir kimdi? Ay yüzüne bile bakmadıysam demek aklımda kalmamış.
Ay aşk olsun Firuze. Ayol babasıyla kaç kere ziyaretimize geldiler buraya. Hatırlamıyor musun? Adı böyle S'li bir şeydi. Neydi? Serhat mı?
Servet.
Ha, bak işte.
Ayol halamın adı diye aklımda kalmış. Ne kadar çok severdim halacığımı, nur içinde yatsın. Servet halacığım.
Sen bu Servet'i bir ara, önce bir hoş beş sohbet et, sonra durumumuzu anlat, olur mu? Ha, belki bize yardım eder.
Nasıl bir yardım?
E belki borç para verir. E biz de Selin'le Demir'den aldığımız ev parasını iade ederiz. Yani Allah korusun iş mahkemeye falan da düşerse e belki araya girer, hapisten kurtarır bizi.
Doğru söylüyorsun. Ee, yani Servet'i de yıllardır görmedim. Bir yüz yüze konuşmak lazım ki yani ne kaçırdığını bir görsün. Pişman olsun. Özür dilesin, böyle ayaklarıma kapansın.
Ay kim kime yüz vermemişti acaba?
Ay niye karıştırıyorsun Leyla? Geçmiş zaman. Nasıl bulacağız Servet'i?
Ayol sora sora Fizan bulunur kardeşim.
Yani ama bilmiyorum.
Öyle biz Hayri Uzunoğlu Servet'i mi bulamayacağız Allah aşkına? Ah.
Ne oldu? Buldun mu Servet Bey'in numarasını?
Eh, birkaç yere haber saldım, araştırıyorlar.
Birkaç yer derken bizim avukatı kastediyorsun galiba.
E herhalde canım. Ha, dedektif mi tutsaydım yani? Ah, ah. Adamı yüz yıl olmuş görmeyeli. En son babamızın cenazesine gelmişti buraya.
Hep senin yüzünden. Cemiyet hayatından koptuk. Bırakmadın ki davetlere katılayım.
Sen bir davete gitmek isteyeceksin de ben mani olabileceğim. Vaki değil, vaki değil. Hem sen demiyor muydun bana canım sıkılıyor diye?
Bunun sosyal medya hesabı var mıdır Leyla?
Kimin?
Omega al, omega. Hafızan delik delik. Ay kafan Kars grev yerine döndü ayol. Kimden bahsediyoruz biz? Servet Uzun.
Ay ne bileyim ben. E, bak istersen. Gerçi bizim yaştakilerde kimin sosyal medya hesabı var onu da bilmem ama.
Ya sen hariç herkesin var. Ha işte bak Servet Uzun, Servet Uzun. Bir sürü Servet Uzun var. E, gözlerim yani kamaşıyor benim. Bak bakayım şuna. Hangisi?
Gözüm seçmiyor demiyorsun da.
Hadi hadi hadi.
Bakayım. Aa, şu galiba ha?
Ha, bu yanında kızlarıyla olan mı?
E, bakayım. Hmm. Ayol bu adamın kızları değil galiba bunlar. Sevgilileri Firuze.
Ay ne? <laughs> Ay yok artık. Ver bakayım şu gözlüğünü.
Al, al, al.
Ay sümüklü Servet'e bak. Ne olmuş buna Leyla? Şu pozlara bak, şu pozlara. Aa, yanındaki genç kadınlara bak. Tüh! Ay, ay içim kalktı.
Ay. E o zaman bizim iş yaş demektir Firuze. Ayol bu adam senin yüzüne bile bakmaz. Nerede kaldı borç para vermek, arka çıkmak?
Orası hiç belli olmaz Leyla Hanım. Benim gibi yaşsız bir tanrıçayı hayatı boyunca görmüş mü acaba? Ah, karşısına çıkmadan önce de bazı ayarlamalar yapmam lazım tabii ki Leyla Hanım. Aa, Demir arıyor.
Hoparlörü al, hoparlörü.
Alo Demirciğim. Aa, ne iyi ettin aradın. Nasılsın?
Merhabalar Firuze Hanım. Şu ev işini çözebilirsek daha iyi olacağım. Bu akşam uğrayalım çözelim diyorum. Daha fazla uzamasın.
Bu akşam mı bilmem ki. Aa, ya, yani bu akşam bizim önemli bir randevumuz vardı.
Ne randevusu?
Aa, şey randevusu. Ha, doktor randevusu. Ya doktor.
Tamam. O zaman işiniz bittikten sonra geliriz.
Yok bizim doktor randevularımız oh, <laughs> çok uzun sürer. Yani e, ha, kuyruklu.
Yani kuyruk oluyor bizim doktor randevumuzda.
Gece mi kuyruk oluyor? Hangi doktor bu? Ben sizin için daha erken aldırırım.
Ay yok canım, zahmet vermeyelim Demirciğim.
Emin olun Selin'le birlikte yaşamak daha fazla zahmet oluyor. O yüzden ben ne yapar eder randevunuzu daha erkene aldırırım. Yeter ki bu akşam şu ev meselesini konuşalım.
E, peki madem öyle e, ben de doktor randevumuzu başka bir tarihe alırım. O zaman sizi bu akşam biz yemeğe davet ediyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ederim anlayışınız için. Akşam görüşmek üzere.
Görüşürüz Demirciğim.
Ay ne yapacağız şimdi?
Ay neyi ne yapacağız canım? Avukat ne demişti? Gidin görüşün demişti. E onlar gelsinler görüşelim. Ay ne olacaksa olsun Leyla.
Ya evin parasını geri isterlerse? Ay daha servetle bile buluşamadın. Ay çok erken oldu bu çok. Ay gelip konuşacaklar. E sonra biz ne diyeceğiz ha?
Konuşturmayacağız.
Nasıl yani?
Hadi Leyla yürü, alışverişe gidiyoruz biz. Hadi.
Ay ne oluyor? Bana da bir anlat Firuze.
Leyla heh, bak önce git şu yüzünü yıka. Ondan sonra annemin yemek kitabını çıkart. Orada en allengirli yemek tariflerini bul. Benim liste yapmam lazım. Ama çok işimiz var Leyla, hala duruyorsun. Hadi. Hadi Hadi yürü artık.
Tamam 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 hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.